Merhaba arkadaşlar, ilk Roblox videomuzdan hepinize merhabalar. İ- İlk Roblox her neyse ya. Şimdi ben bayili küçük çekmiştim. İlk Roblox videomuz bu olacak. Kar lastikler diye bir ismi var. Seçelim. Bunlar da arabaları geliştirip arabalarla para kasıp bayimizi kuracağız. Araba bayisi kuracağız. Hayır, satın almayacağım. Robux'um yok. Şimdi benim iki tane ara- arabam var. Üç tane. Dört beş tane var işte. Bakın. Şu Ferrari'yi alalım. yüz binlik bir tane araba alacağız arkadaşlar. Amacımız o. Şuradan inşaat falan yapıyoruz. Bakın. Bir dakika araba. Lan, heh. Şuradan inşaatları arıyorsunuz. Mesela yirmi k ama ben para vermeyeceğim. Şimdi araba alacağız sizden de. Bu Ferrari herkese bedava verildi. Ama bayağı bir basıyor araba. Ha, ha, <laughs> yeni bir tane getireceğim. Araba bayağı bir basıyor şaka bir yana. Çok iyi. Ferrari. Al. De. <laughs> Şuraya basacağız. Sür. Gel. Bakın arabanın sesini size göstereyim. Adam çarptı gitti ya. Git, bulacağım seni. Şu mu? Vallahi bu. Gel lan. Aa, bu değil. O gitti. Kaçtı. Bulacağım onu ben. <laughs> Niye bu kadar kötü oynuyorum? Hadi. Arkadaşlar bu arada abone olup like atın mutlaka. kırk bir abone, elli abone de özel video gelecek. Şimdi. Aha buldum. Bu adamdı. Bu adamdı. Sarı jantlıydı. Gördünüz arkadaşlar. Hatta videoyu eskilerine bakıp bakın. Sarı jantlıydı bu. Bu bu. Aynen bu. Kaçıyor. Gel lan. Ay oydu. Nerede gitti? Aa, orada. Kırmızı kaçıyor. Kaçma. Gel. Kaçma. Nereye gitti? İçeri mi girdi? Benim mekan burada bu arada. yüz bin kasalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şey çıkıyor. Artı elli, artı bin falan. Çok hız yaparsak artı bin, artı iki bin falan veriyor para. Şimdi bayağı bir hız yapalım o zaman.
bin üç yüz kırk altı verdi gördüğünüz gibi. Bayağı bir hız yaptık. Ve haritanın sonuna geldik. yüz bin. Tam yüz bin oldu. Tamam. Şimdi biz neredeydik? Benim yer. Benim yer. Ben ha ben köprünün oralardaydım. Tamam. Ben neredeydim ha? Uy bak. Benim ma mağazam da aynı böyle olacak. Şu mağazaya bir girelim. Uf. Abi Lamborghini'ye bak. Benim buraya girmem lazım. Çok güzel. Aç. İşte bizim de böyle bir yerimiz olacak. Porsche en sevdiğim araba. Porsche, Porsche, Porsche. Bunun aynısından alacağım. Porsche. Porsche'ları çok seviyorum ben. Üf, Lamborghini'ye bak. Bir de benim orada Ferrari duruyor. Ne? Abi çok güzel araba. İşte biz de bunun gibi şeyler yapacağız. Adam kaç gündür oynuyor Allah. <laughs> Bir dakika, yeni bir araba çağıralım. Niye oraya gidiyorum ki? Ferrari'den sonra en sevdiğim araba bu. Yok sarı. Ya bu aynen. yüz binlik araba da benim yer nerede ya? Onu ha orada gösteriyor. Tamam, şuradan gidersek benim orayı buluruz. Oo, yeşil. O yeşil arabayı ben geçtim. Niye off diyorum ki? Ferrari dediğim gibi herkese beleş verildi. Oo, sarı jantlı. Sarı jantlı. Kırmızı şortlu. Buldum lan seni. Aa, şimdi çık. Çık bakayım oradan. Benim yeni arabalarım var, sıkıntı yok. Lan. Arabalar ha. Şimdi araba bir tane satın alalım. Ee, şuradan alınıyordu dükkan. Bakın arkadaşlar. Şu sıfır liralık var bende. Üçüncü sınıf arabaları falan geçtim ben. Komple. Kaçıncı sınıf arabalardayım ben? İkinci sınıfa geçtim. Şimdi yüz milyara bir tane araba vardı. O nerede? Porsche nerede ya Porsche? B M W. B M W olmasın o kardeş. Porsche. Porsche. Porsche bulacağım. Porsche bulacağım. Porsche. Uy. Uy. Ha Porsche. Arkadaşlar Porsche tamam, onu alırız. Daha iyi Porsche yok mu ya? <laughs> Tamam, iki yüze de çıkamayız yani şu an. Porsche üç yüz altmış beş alsak mı? Porsche'yi çok seviyorum ya. Başka Porsche yok mu?
Porsche de bu. Sevmiyorum ben öyle Porsche'yi. Porsche benim en sevdiğim araba markası, bilenler bilir. Ne yapsak şimdi ya? yüz bin liraya alsak mı? Bunu mu alsak? Abi bunu mu alayım, bunu mu alayım? Bunu mu alayım ya? Ben biraz daha kasalım diyorum. Aynen. Biraz daha kasalım. Hatta şu duvarları yapalım. Ondan sonra kasarız. Duvar. Duvar sekiz al. Al komple duvar dokuz, duvar on, bilmem duvar kaç artık. Duvarlardan param bitti. <laughs> Platform. Platform dört. Platform beş. Tamam, hayır. Arkadaşlar yani biri aradı da. Şimdi biz bir tane araba alalım. Şu Nissan'ı Nissan. Nissan olmasın o. Arkadaşlar telif yemesin diye adamlar isim, isimleri değiştirmiş. Şimdi ben biraz kasayım hatta. Siz ben biraz kasayım gelirim. Adamla çarpıştık. Çok hızlı gidiyorduk, adamla çarpıştık ya. Abi özür dilesene. Abi umursamadı gitti. Her neyse. Adamın arabalarına bak. Efe. Sen neymişsin be? La. <laughs> Arabasını çektiriyor. Tamam tamam götür. Sıkıntı yok. Dur. Lan vurma. Dikkatsiz biri ama. Çok güzel. Arabayı mı çaldı o? Arabayı getir. Ara Arabaya götürdü ya la. La arabaya götürdü. Arabaya götürdü adam. Lan git. Abi çok güzel bu. Bugatti. Oha. Lan Tesla bile var.
Helal. Ben biraz daha kasayım. Arkadaşlar çok az kaldı. Biraz daha kasalım. Şimdi burada buradaki ne? <laughs> Adam daha yeni açmış. Adamın arabasını pert ettik. Ee, biz bayağı bir hız yaptık az önce. Biriyle yarışa girdik. Sokak yarışına ama bildiğimiz yarış değil yani o şey oynayanlar. Bu arada Roblox oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Belirsin yani. yüz yirmi bir tamam bitti. Bir tur daha atalım. Çünkü eve gitmemiz... Oy! Tam ikisinin ortasından geçtim. Ama bu sefer çarptım. Her neyse. O ara sokaklara girdik. Niye girdik? Bilmiyorum. Abi. Ben çok bir şey istemiyorum ya. Ben sadece yerime gideceğim. Hadi bay bay. Yarışa falan sokmayın beni. Tamam burası benim. Çık. O Ferrari'yi alalım hemen. Dükkandan. Ferrari demişim ya. Ferrari'ye taktım. Çok güzel bunlar. yüz altmış beşmiş. Her neyse biz paramız neye yetiyorsa onu alalım şimdi. Ben oyun dışı ka- kasarım. En iyi alabileceğimiz araba B M W şu an. B M W S dört. Biraz daha kasalım hemen. Arkadaşlar zaten şimdi oluyor. Tamam oldu, geri dönelim. Zaten iki, iki K'lık bir şeydi o. Hemen geri gidelim. iki K bir şey kasacaktık. Onu hemen yaptık. Oha, iki saniyede buraya kadar mı gelmişim? Allah. Allah Allah. Az önce adam arabamı çalmıştı. Şimdi gidelim. Dur hatta şuradan hemen alalım. Şunu alacağım. Onu da. Tamam daha da almam. Al. Geldi. Şundan bir deneme sürüşü yapalım. Bir dakika bu değil. Bir deneme sürüşü yapalım şundan. Sür. Baya güzel araba. Aynen. Çok güzel. Hoppa Allah. Çarptık. Her neyse. Şu arabayı şuraya bir yere koyalım güzelce. Ne? Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Dur. Uf, arka farlar da güzel. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlaka abone olup like atın. Görüşürüz.